Evet arkadaşlar, L G S sınav sonuçları açıklandı. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. İnşallah herkes istediği liseye yerleşmiştir diyeyim. Ee, biliyorsunuz artık dokuzuncu sınıf oldunuz. dokuzuncu sınıfın ilk üç ünitesinin tüm konularını açıklamalara ekleyeceğim. Ee, yavaştan isterseniz dokuzuncu sınıfa başlayın. Niçin başlayın arkadaşlar? dokuzuncu sınıfın ilk konusu biliyorsunuz mantık önerme, sonra kümeler geliyor. Ee, yani ilk iki ünitesi bu. Ee, okul hayatınız nasıl başlarsa o şekilde devam eder. Ee, inşallah. Ve bir de e, matematikte zaten önem kazandı biliyorsunuz. E, matematik sağlam olduktan sonra tüm derslerin hepsi de sağlam olur. İnşallah matematiği düzgün bir şekilde halledersiniz. Hallettikten sonra arkadaşlar diğer dersler de çorap söküğü gibi gelir. Korkmayın. Ee, dediğim gibi açıklamalarda hem konu konu e, hangi ünite neyi işleyeceksiniz onu göreceksiniz. Bir de arkadaşlar benim videolarım P D F'li e, e, videolarını göreceksiniz. E, onları da açıklamalara ekleyeceğim. Hadi görüşürüz. Allah yar ve yardımcınız olsun. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hoşça kalın.